Hazreti Amine annemiz için ayrılık vakti. Çünkü sevgili Peygamber Efendimiz yaşadığı dönemdeki bebekler gibi o da bir süt anneye verilecek. Dedesinin durumu, annesinin durumu iyi olmuş olsaydı, Efendimiz'i emzirecek, ona süt anneliği yapacak kadın para için onu yapmış olacaktı. Fakat Allah Teala bu durumdan sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı muhafaza etti. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyayı teşrif etmesiyle birlikte adeta bütün taşları yerinden oynatıyordu. Beni Muhammed Aleyhisselam'ın bulunduğu odaya koydu. Odaya girdiğim zaman o sütten daha ak bir yün kumaşa sarılmış, kendisinden misk kokusu geliyordu. Sevimliliğine ve yüzünün güzelliğine hayran oldum. Ellerimi göğsünün üstüne yavaşça koyduğum zaman gülümsedi ve bana bakmak için gözlerini açtı. Hemen iki gözünün arasından öptüm ve kucağıma aldım. Sevgili dostlar, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin saadetli hayatını, şerefli ismini andığımız yeni bir programdan merhabalar. Bu programın hayrını ve güzelliklerini Rabbimizden temenni ediyorum. Mustafa Asım Köksal Hoca'nın İslam Tarihi isimli kitabından istifadeyle Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam'ın doğum, dünyayı teşrifi, veladeti nebi bölümündeydik ve Efendimizin doğduktan sonra dedesi tarafından Kabe-i Muazzama'ya götürülmesi başlığındayız. Hazreti Amine annemiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı dünyaya getirdiği zaman Peygamberimizin dedesi Abdülmuttalib'e bir oğlan torunun oldu, gel de gör onu diye haber saldı. Abdülmuttalip o sırada Kabe'nin yanında Hicri İsmail dediğimiz bölümde oğlu ve kavminden bazı kimselerle birlikte oturuyordu. Müjdeci ona Amine bir oğlan çocuğu doğurdu diye haber verince Abdülmuttalip çok sevindi ve hemen ayağa kalkıp yanındakilerle birlikte Hazreti Amine'yi görmeye geldi. Oğlan çocuğu olduğu için sevinmişlerdi. Günümüzde de insan erkek çocuğu olduğu zaman sevinci bir başka oluyor. Aslında o günkü sevinçle bugünkü sevinç eşit düşünmek çok çok yanlış olacaktır. Çünkü o gün kız çocuğu ister çocuk olsun ister torun olsun kız çocuğuna sahip olmayı Utanılacak bir eylem olarak görüyorlardı. Bu yüzden Abdülmuttalib'in bir erkek çocuğunun olmasına, erkek torununun olmasına sevincini o günkü şartlar altında da düşünmek lazım. Tabi bu 40 yıl sonra değişecekti. Fahri Kainat Efendimizin peygamberlikle vazifeye başlaması ve ardından Allah Teala'nın vahyini insanlığa duyurması, onu yaşaması, Allah Teala'nın kerih gördüğü, insanların yapmış olduğu bu vahşeti ortadan kaldıracaktı. Abdülmuttalip geldi, Hazreti Amine'yi görmeye geldi, torununa baktı. Hazreti Amine hamileyken düşünde gördüğü şeyleri, kendisine söylenen sözleri ve koyacağı isim hakkında ne emir verildiğini Abdülmuttalib'e anlattı. Hazreti Amine annemiz bir rüya görmüştü. Rüyasında sen yeryüzünün en hayırlısını dünyaya getireceksin. O doğduğu zaman adını Muhammed koy ve bu sırrını o doğana kadar açma denilmişti. Artık dünyaya gelmişti evladı ve bu rüyayı Abdülmuttalib'e anlattı. Abdülmuttalip torununu bir kumaş parçasına sarılmış olduğu halde kucağına alıp Kabe'ye geldi. Orada Allah'a dua ve ihsanından dolayı şükranını arz ettikten sonra onu annesine gönderdi. Oğlu Ebu Talib'e de bu benim sana yanında bulundurup üzerine kanat gereceğin emanetimdir. Muhakkak bu oğlumun hal ve şanı yüce olacaktır dedi. Sevgili dostlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Amine ve Süveybe Hatun tarafından kısa bir müddet emzirilmesi. Takdir edersiniz ki süt anneye verilecek ve Efendimiz annesinden de ayrılacak. Dolayısıyla da onunla olduğu süre içinde çok kısa süreli de olsa annesi tarafından emzirilmişti. Peygamberimiz önce annesi Hazreti Amine 3 gün veya 7 gün emzirdi evladını. Bundan sonra Süveybe Hatun oğlu Mesruh'la birlikte günlerce emzirdi. Süveybe Hatun daha önce Hazreti Hamza'yı, sonra da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte Ebu Seleme bin Abdülesed'i emzirmişti. Dolayısıyla sevgili Peygamber Efendimizin hem amcasıydı Hazreti Hamza hem de süt kardeşi. Evet, Hazreti Hamza ile Ebu Seleme Peygamberimiz Aleyhisselam'ın süt kardeşiydiler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'deyken Süveybe Hatun'a harçlık verir, Hazreti Hatice de ona ikramda bulunurdu. Süveybe Hatun Ebu Leheb'in cariyesiydi.
Hazreti Hatice onu azat etmek, kölelikten kurtarmak için Ebu Leheb'den satın almak istemişse de Ebu Leheb yanaşmamıştı. Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir köle tarafından o günkü ifadeyle emzirilmişti. Yani Allah Teala son peygamberini gönderirken insanlığın tahrip ettiği ne kadar, yani insanların tahrip ettiği ne kadar insanlık dışı eylem varsa, ahlaki, yıkılan ahlaki değerler varsa onları da sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyayı teşrif anda etmesiyle birlikte adeta bütün taşları yerinden oynatıyordu. Ezilen bir köle tarafından alemlere rahmet olarak gönderilen Resul-i Ekrem Efendimiz emziriliyordu. Bir peygamberi bir köle emziriyordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettiği zaman Ebu Leheb onu kendiliğinden azat etmişti. Süveybe Hatun'a Medine'den de harçlık ve elbise gönderirdi. Peygamber Efendimiz hicretten sonra da Süveybe Hatun'un üzerinden elini çekmemiştir. Hicretin 7. yılında Hayber seferinden dönerken onun vefat etmiş olduğunu haber alınca oğlu Mesruh ne yapıyor diye sormuş, annesinden önce o da vefat etti denilmişti. Bunun üzerine Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam onların akrabalarından sağ kalan kim var diye sormuş, hiçbir kimse yok demişlerdir. Hayatta olan birileri olsaydı Resul-i Ekrem Efendimiz süt annesine yaptıklarını hayatta olan diğer akrabalarına da yapmaya devam edecekti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğumundan dolayı halka ziyafet çekilişi. Evet, Efendimizin doğumunun 7. günü dedesi Abdülmuttalip develer, davarlar kestirerek Mekke halkına 3 kez yemek yedirmesini oğlu Ebu Talib'e emretti. Ayrıca Mekke mahallelerinden her mahallede develer kesilerek bırakıldı. Onlardan insanların, kurtların, kuşların yararlanmalarına engel olunmadı. Kureyşliler ziyafetten sonra ey Abdülmuttalip, doğumu sebebiyle bize ikramda bulunduğun bu oğluna ne isim taktın diye sordular. Abdülmuttalip, Muhammed ismini taktım dedi. Kureyşliler, niçin aile halkının atalarının isimlerinden birini takmaya özen göstermedin de Muhammed ismini taktın diye sordular. Demek ki Muhammed ismi çokça kullanılan bir isim değildi. Yani ne dedemizin, yani ne Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dedelerinde, soyunda bu isim kullanılmış, ne Aile fertlerinde kullanılmış. Çokça kullanılan bir isim değildi. Yine bir programda dediğimiz gibi sevgili Peygamber Efendimizin doğumu esnasında sadece 7-8 kişide, belki 10 kişide bu isim vardı. Ama hepsinin muradı son gelen peygamberin kendi evladı olması. O niyetle çocuklarına Muhammed ismini vermişlerdi. Evet, onlar böyle deyince Abdülmuttalip de şu cevabı verdi. Gökte Allah'ın, yerde de halkın onu övmelerini istedim dedi. Sevgili Peygamber Efendimizin gökteki ismi, yani semavi kitaplarda verilen ismi Ahmet'tir. Ama yeryüzünde kullanılan ismi Muhammed'dir. Adeta gökte gök ehli onu ansın diye, yerde tüm insanlar onu ansın diye Muhammed ismini verdim diyor Abdülmuttalip. Şimdi Hazreti Amine annemiz için ayrılık vakti. Çünkü sevgili Peygamber Efendimiz yaşadığı dönemdeki bebekler gibi o da bir süt anneye verilecek. Neden verilecek? Çünkü Mekke'nin havası, iklimi çocukların sağlıklı yetişmesi için yeterli değil. Bir de kullandıkları dil daha temiz, daha güzel olsun diye Mekke'nin dışındaki özellikle bazı kabileler var. Oralarda süt annelerine veriliyor. Şimdi sevgili Peygamber Efendimizin süt anneye verilme meselesindeyiz. Yeni doğan çocuklarını süt annelerine vermek Kureyş ve diğer Arap eşrafının adetleriydi. Bu da kadınların kocalarıyla daha rahat meşgul olmalarını ve çocukların da kırda yaşayan Araplar içinde özellikle havasının güzelliği, rutubetinin azlığı ve suyunun tatlılığıyla tanınan yerlerde yaşayan şerefli kabileler arasında sağlam vücutlu, sıkı etli, cesaretli yetişmelerini ve düzgün ve pürüzsüz konuşmayı öğrenmelerini sağlamak içindi. Emevi halifelerinden Abdülmelik bin Mervan, Velid'i sevmek bize zarar verdi derdi. Velid annesinin yanından ayrılmadığı için konuşurken hep gramer hatası yapardı. Kardeşi Süleyman ise çok düzgün ve pürüzsüz konuşurdu. Çünkü Süleyman ve öteki kardeşleri kırda otururlardı. Arapçayı açık, pürüzsüz ve düzgün konuşmayı orada öğrenmişlerdi. Umumiyetle Araplar için tek lügat vardı. Ama Beni Sad bin Bekirlerin ise lügatleri yediydi. Beni Sad bin Bekr bin Hevazinler Arap kabileleri içinde dil bakımından en fesahatli olanı, en açık, en düzgün ve en pürüzsüz konuşanıydı.
Beni Sad bin Bekr kabilesi Arap kabileleri arasında cömertlikleri ve şereflilikleriyle de tanınmış bir kabileydi. Mekke çevresinde ve harem içinde oturan kabilelerden süt annesi olanlar her yıl iki kez yaz ve güz mevsimlerinde Mekke'ye gelerek yeni doğan çocukları ücretle emzirmek üzere alıp yurtlarına götürürlerdi. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Süveybe Hatun'dan sonra Beni Sad bin Bekr kabilesinden süt annesi Halime Hatun götürüp emzirdi. Halime Hatun, Kays bin Aylanlardan Ebu Züeyb Abdullah bin Haris'in kızı ve Sa'd bin Bekr bin Hevazinlerden Haris bin Abdülüzza'nın da zevcesiydi. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselamın bu süt anne ve babadan kardeşleri de Abdullah bin Haris, Üneyse binti Haris ve Şeyma binti Haris'ti. Halime Hatun yanında kocası ve göğsündeki küçük oğlu ve Beni Sad bin Bekr kadınlarından da 10 kadın olduğu halde emzirilecek oğlan çocuğu arayıp bulmak üzere yurtlarından yola çıktılar. Mekke'ye geldiler. Halime Hatun der ki, içinde bulunduğumuz kuraklık ve kıtlık yılında hiçbir şeyimiz kalmamıştı. Ben kır merkebim üzerindeydim. Yanımızda yaşlı bir devemiz de bulunuyordu. Vallahi o bize bir damla bile süt vermiyordu. Fakat biz bir yağmura kavuşmayı, darlıktan kurtulmayı umup duruyorduk. Üzerinde bulunduğum arık ve zayıf merkebimin yürüyüşünün ağırlığı arkadaşların canını sıkacak dereceye varmıştı. Nihayet Mekke'ye varıp emzirilecek olan çocukları aramaya başladık. İçimizde hiçbir kadın yoktu ki o ona arz ve teklif edilsin de yetimdir denilince onu almaktan kaçınmış olmasın. Çünkü bizler emzireceğimiz çocuğun babasından bahşişe kavuşmayı umuyor ve onun Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hakkında da yetimdir, annesi ve dedesi bize ne ihsan yapabilecek diyorduk. Bunun için hepimiz onu emzirmek üzere almak istememiştik. Benimle gelmiş olan kadınlardan emzirilecek çocuk almayan benden başka kalmamıştı. O sırada Abdülmuttalip, Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam için süt annesi arayıp duruyordu. Halime Hatun der ki, Abdülmuttalip benimle karşılaşınca sen kimsin diye sordu. Ben Beni Sadlardan bir kadınım dedim. İsmin nedir diye sordu. Halime dedim.
Abdülmuttalip gülümsedi. Ne güzel, ne güzel. Saat ve hilm iki güzel haslettir ki, dünyanın hayrı da, ebediyetin izzet ve şerefi de bunlardadır. Ey Halime! Benim yanımda yetim bir çocuk vardır ki, onu Beni Sa'd kadınlarına teklif ettim. Biz götüreceğimiz çocuklardan yararlanmayı, onların babalarından ikram görmeyi umuyoruz diyerek almaya yanaşmadılar. Onu emzirmeyi sen üzerine alır mısın? Belki onun yüzünden saadete, mutluluğa erersin, dedi. Ben de bana biraz müsaade et de kocama bir danışayım dedim. Hemen kocamın yanına dönüp durumu ona haber verdim. Ve Mekke'de bu yetim çocuktan başka emzirilecek çocuk yoktur. O çocuğu almamızı uygun görür müsün? Ben yurdumuza eli boş dönmemizi hoş bulmuyorum. Vallahi ben arkadaşlarım arasında emzirilecek bir çocuk almadan geri dönmeyi istemiyorum. Vallahi o yetime gideceğim, ben de onu alacağım dedim. Kocam, bunu yapmanda bir sakınca yok. Belki Allah onun yüzünden bereket ve bolluk ihsan eder. Ey Halime, git al onu dedi. Sevgili dostlar, Allah Teala Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı dedesinin durumu, annesinin durumu iyi olmuş olsaydı, Efendimiz'i emzirecek, ona süt anneliği yapacak kadın para için onu yapmış olacaktı. Fakat Allah Teala bu durumdan sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı muhafaza etti. Hani seni yetim bulup da barındırmadık mı? Ayet-i kerimesinde ifade buyurduğu gibi o hal ya da o atmosferin içine bu da giriyor. Kalpler ancak Allah Teala'nın kudret elindedir. Onun için de sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kalpleri halden hale çeviren Allah'ım kalbimi dininde sabit kıl diye dua buyurur. Allah Teala kalpleri dilediği yöne çevirir. Halime annemizin kalbini bir sebebe dayalı olarak, ama onun içinde para yok, zenginlik yok. Sadece bir eşinin bir ümidi var. Belki Allah onun hatırına bir hayır, bir berekette bulunur. Niyeti. Adeta bir karşılıksız bir hal. Ama daha Efendimiz'i görmedi Halime annemiz. Sadece görmeden kabul edeyim mi etmeyeyim mi diye bir istişarede bulundu eşiyle. Halime annemiz şöyle devam ediyor. Döndüğüm zaman Abdülmuttalib'i oturmuş, beni bekliyor bir halde buldum.
Kendisine haydi çocuğu getir deyince yüzünde sevinç belirdi ve beni hemen Amine'nin evine götürdü. Amine bana hoş geldin, safa geldin dedi. Beni Muhammed Aleyhisselam'ın bulunduğu odaya koydu. Odaya girdiğim zaman o sütten daha ak bir yün kumaşa sarılmış, kendisinin altına da yeşil ipekten bir sergi serilmişti. Sırt üstü yatırılmış, mışıl mışıl uyuyor. Kendisinden misk kokusu geliyordu. Sevimliliğine ve yüzünün güzelliğine hayran oldum. Kendisini uykudan uyandırmaya kıyamadım. Ellerimi göğsünün üstüne yavaşça koyduğum zaman gülümsedi ve bana bakmak için gözlerini açtı. Hemen iki gözünün arasından öptüm ve kucağıma aldım. Hazreti Amine bana 3 gece oğlunu Beni Sa'd bin Bekler'de Ebu Züeyb ailesi içinde emzireceksin denildi dedi. Halime Hatun, işte bu kucağındaki çocuğun süt babası Ebu Züeyb'tir. O benim babamdır dedi. Hazreti Amine gerek hamilelik gerek doğum sırasında gördüklerini haber verip oğlumu iyi koru diyerek Halime Hatun'a sıkı sıkı tembihatta bulundu. Halime Hatun'un içi son derece ferahladı, işittiği şeyler kendisini sevindirdi. Ve Sa'doğulları yurdu Halime Hatun'un ailesinin Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yüzünden hayra ve geçim bolluğuna kavuşması. Alemlere rahmet olarak gönderilmişti. İsmi de rahmetti, cismi de rahmetti ve doğumuyla birlikte bu rahmet etrafına hissettiriliyordu Allah Teala tarafından. Halime Hatun hatıralarını anlatmaya devamla der ki, ben onu ancak başkasını bulamadığım için almıştım. Binitimin ve yolculuk eşyalarımın yanına döndüğüm ve kucağıma alıp emzirmek istediğim zaman ona göğüslerimden dilediği kadar süt geldi. O da onunla birlikte süt kardeşi de kanasıya emdiler ve uyudular. Halbuki bundan önce bizim çocuk kendisiyle birlikte bizi de hiç uyutmamıştı. Kocam kalkıp o yaşlı ve sütsüz devemizin yanına vardığı zaman onun da göğüslerinin sütle dolu olduğunu gördü. Kendisi ondan içeceği kadar süt sağıp içti, kendisiyle birlikte ben de içtim. Her ikimiz de süte kandık ve doyduk, bambaşka ve hayırlı bir gece geçirdik. Sabaha çıktığımız zaman kocam bana, vallahi ey Halime, İyi bil ki sen mübarek bir çocuk almış bulunuyorsun dedi. Vallahi ben de böyle olmasını umuyor ve diliyordum dedim. Sonra hayvanıma bindim, çocuğu da kucağıma aldım. Haris ise yaşlı devesinin üzerine bindi. Sirer Vadisi'nde yol arkadaşlarına yetiştiler. Kadınlar, ey Halime ne yaptın diye sordular. Vallahi hayrı ve bereketi en büyük olan bir çocuğu görüp aldım. Yoksa o kucağındaki Abdülmuttalib'in oğlu, torunu mu dediler. Evet dedim. Kadınlarımızdan bazılarının kıskandıklarını gördüm. Vallahi benim merkebim öyle hızlı gidiyordu ki hepsinin önüne geçti. Kafiledekilerin merkeplerinden hiçbirisi ona yetişemediler. Nihayet kadın arkadaşlarım bana, ey Ebu Züeyb'in kızı, yazıklar olsun sana. Biraz durup bizi beklesene. Gelirken üzerine binmiş olduğun merkep bu değil miydi diyerek sesleniyorlar. Ben de onlara, evet vallahi işte o merkeptir diyordum. Şaşırıyorlar ve vallahi buna şaşılacak bir şey olmuş diyorlardı. Nihayet Beni Sa'd yurtlarındaki evlerimize geldik. Ben Allah'ın yarattığı yerlerden Beni Sa'd yurdundan daha kurak bir yer bulunduğunu bilmiyorum. Fakat çocuğu yanımıza getirdiğimizden beri davarlarımız akşamları karınları tok ve göğüsleri sütlü olarak dönüyor ve biz de onlardan süt sağıp içiyorduk. Halbuki hiç kimse davarlarından sağıp içecek bir damla süt bulamıyordu. Hatta kavmimizden çevremizde bulunanlar çobanlarına yazıklar olsun size. Ebu Züeyb'in kızının çobanı nerede yayıyor otlatıyorsa siz de onunla birlikte yaysanız ya diyerek çıkışmaktaydılar. Fakat onların davarları akşamları karınları aç, göğüslerinde bir damla bile süt sızmaz bir halde dönerlerken bizim davarların karınları tok, göğüsleri sütle dolu olarak dönerlerdi. Yüce Allah bize onun, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yüzünden hayır ve bereketi artırdı durdu. Onun büyüyüp yetişmesi de başka çocuklara benzemiyordu. Allah Teala'nın selamı, rahmeti, bereketi sevgili Peygamber Efendimizin, onun güzide peygamber kardeşlerinin, ashab-ı güzin efendilerimizin, ehli beytinin, salih kullarının üzerine olsun. İnşallah sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin büyümesi başlığıyla bir sonraki programda birlikte olacağız. Hepinizi Allah Teala'ya emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık efendim.